26 Şubat. Hava soğuk. Şöyle bir güneşli ama soğuk. Birkaç arıyı açalım dedik şöyle.
Burası neresi? Tabii insanlar bilmiyor.
Evet. Camili işletmesi Macahel. Evet, yumurta beklediğimiz kadar etkilenmemiş.
Yeni doğan arılar var. Bakın mesela şunlar.
Evet, yeni doğan var, larva var, kapalısı var. Çok da.
Arı kovanın ön tarafından ısınmış taraftan daha çok balı tüketmiş. Bakın yani bu kış biraz böyle olmuş. Bakın şöyle. Daha çok şu ön taraftan, güneşin aldığı taraflardan arı balı bitirmiş. Ama arka taraflarda balı var. 5 çıtalık bir arı ortalama olarak. Bunun ikisinde yumurta var. Ama henüz daha istenilen seviyeye gelmemiş. Mevsim olarak. Bakın hemen etrafı göstereyim. Hemen sırtlarda kar var. Macahel'deki işletmemiz burası. Evet, devam ediyoruz. 4 çıtalık bir arımız
Evet, bal tüketiminde ön taraflarda biraz eksilme aynen.
var. Şöyle dur.
Yumurtalarda herhangi bir üşüme yok.
Yok, daha çok onu bakıyoruz. Herhangi bir şey, havalar çok soğuk gitti. Şeyden sonra ama arıyı sıkıştırmıştık. Boş çerçevelerini almıştık. Bunun faydası oldu. Yani baharın özellikle bölgenizin yapısına göre ilk bakımlarda, tabii uygun havalarda ilk bakımlarda biz arıyı boş çerçevelerin ballı çerçevelerini alıyoruz. Arıyı mevcudu kadar sıkıştırıyoruz. Daha sonra ihtiyaç olunca ballı çerçevelerini mevsimin durumuna göre, polen akımına göre tekrar gerisin geri veriyoruz. Tabii burada sırlarını alıp verdiğimiz zaman arı direkt balı tüketiyor. Daha hızlı gelişimi oluyor.
Mevsim itibariyle tabi buradan 10 yıl öncesinde ilk bakımları biz Nisan aylarında falan yapıyorduk. Nisan'ın 20'lerinde. Ama tabi iklim değişiklikleri o kadar hızlı, ani olmaya başladı ki bakımları artık Şubat'ta, Mart'ta bile yapmıyoruz. Ocak'ta, Şubat'ta yapmaya başladık. Bu sene Türkiye genelinde arılardaki mevcut azlığı %5, %10, %20 oranında da bizde de var. Ama şükürler olsun kayıp yok. Ona da bir bakalım isterseniz o çerçeveye. Ama balları ve yumurta düzenine bakılınca tabi diğer bölgelerdeki arılarla bakıldığı zaman mevcutları az gibi gözükebilir ama bu coğrafyada şu anda gayet olması gereken mevcutlar. Teşekkürler.